Esra Erol mu Seda Sayan mı?
Esra Erol. Daha gerçekçi olduğu için.
Nasıl gerçekçi?
Yani programda izleyince daha zevk veriyor diğerine göre.
Seda Sayan da Gelinim Mutfakta'yı sunuyor. O da gerçekçi. Gerçek yemekler yapıyorlar.
Evet ama Esra Erol daha iyi geliyor.
Seda Sayan. Çünkü kadın gibi kadın. Ağzı yani düşün, düşündükleri hep ağzında. O yüzden ben severim. Tam beni yansıtıyor. Kesinlikle benim o.
Esra Erol. Ee, çünkü kayıpları buluyor. Kavuşamayanları evlendiriyor. Sonra e, kaçan kızları ailesine kavuşturuyor. Yani bu şekilde.
Seda Bacı. <laughs> Çok seviyoruz onu. Yani izlemeye zamanımız olmuyor ama e, çok samimi, içten yani. Esra Erol. Ya daha samimi geliyor bana. Daha inandırıcı, daha böyle sıcakkanlı. Ya Seda Sayan biraz <laughs> kızmasın ama yapmacık geliyor.
Esra Erol. Çünkü onu çok seviyorum. O, o güzel programlara güzel yapıyor. Yıllarca ilk programı o çıkarttı. Sonra bu diğerlere çıkarttı. Onu çok beğeniyorum.
Seda Sayan. Yani çok beğeniyorum onu. Onu da gördüm. O Ses Türkiye'ye gitmiştim izleyici olarak. Çok beğeniyorum o kadın. Evet, harika bir kadın.
İkisi de gündüz programı sunuyor. Biri Gelinim Mutfakta, biri Esra Erol'da. Hangisini daha çok beğeniyor?
Yani Seda Sayan daha otoriteli.
Seda Sayan. Kızımın adını da Seda koydum. Çok seviyorum kendisini. Beğeniyorum, bilmem.
Seda'dan dolayı mı koydun?
Evet.
Esra Erol. Daha samimi geliyor.
Nasıl bir samimi?
Yani daha gerçekçi. Seda Sayan biraz daha sanki böyle e, yapmacık demeyeyim de kendini daha farklı boyutta gören bir insan. Esra Erol daha halktan, daha sıcak davranıyor insanlara.
Esra Erol. Neden iyiyim?
Ya o daha iyi sunuyor ya. Çok iyi sunuyor kadın ya. Vallahi çok ya, çok yardım ediyor insanlara ya.
İzliyor musun Esra Erol'u?
Kaçırdığımız program yok ki. Bugün kaçırdık herhalde. Saat kaç? Ya bugün geçti ya vallahi bugün geçti.
dört yirmide başlıyor.
dört yirmide başlıyor.
Bir de de Gelinim Mutfakta'yla Seda Sayan var. O yüzden soruyoruz Seda mı?
Ama mutfağı sevmiyoruz ya. Mutfak izlemiyoruz. Sen şey Esra Erol daha heyecanlı oluyor, daha şey oluyor. Maceralı oluyor ya.
Seda Sayan. Ee, neden? Yani annelerim de, hani annelerimiz de çok sever, izler ama Esra Erol izdivaç programlarına çok sıcak bakmıyorum. O da çok içinde bulunduğu için, hatta benim için Esra Erol izdivaç demek, o yüzden ben çok beğenmiyorum.
Seda Sayan. <laughs> Ee, aslında belli bir T V kültürü vardır ya, hani gün e, sabah programları. Onu deyince benim aklıma Seda Sayan geliyor aslında Esra Erol'dan çok. Yılların vermiş olduğu bir sempati de var. O yüzden.
Esra Erol.
Ee, bu yayınladığı program çok güzel. Aileleri kavuşturuyor. Anneleri babaları birleştiriyor.
Esra Erol tabii ki de ya. Bilmiyorum, ben o kadının karakterini ve hani sunduğu programları daha çok beğendiğim için olabilir.
Seda Sayan. Çünkü her şeyi biliyor yani. Ondan.
Neleri biliyor abi?
Ya mesela oyuncu şeyleri hepsini biliyor.
Seda Sayan çok e, biraz yani kendini beğenmiş gibi geliyor bana. Çok içten gelmiyor açıkçası. Esra Erol biraz daha iyi gibi benim için. Esra Erol.
Esra Erol, İk- ikisini de izlemiyorum desem ama ikisi arasında derseniz Seda Sayan. Neden? Ya şarkı söylüyor, en azından daha böyle eğlenceli, ee, daha böyle dominant, daha böyle doğal gibi geliyor.
Seda Sayan. Seda Sayan yıllar, <laughs> yılların sanatçısı. Seda Sayan seviyorum ben. Ama Esra Erol'u Seda Sayan Yok, yaşlanmaz.
bir... Geçti yaşlanmadı abi.
Seda Sayan. Yani ne bileyim, o daha sempatik. Yılların şeyi var tabii, bir de birikimi var. Daha tecrübeli falan. Esra Erol'u ne bileyim hep birilerinin yaptığı programları yapıyor gibi geliyor. O yüzden çok sevmiyorum.
Seda Sayan. Yani Seda Sayan, Esra Erol'u da severim ama Seda Sayan e, sesi, sanatçılığı.
Çok şey yaptığı için mi?
Çok seviyorum ben. Bir de çok dobra olduğu için.
Yaptığı için mi?
<laughs>
Peki ablam Gelinim Mutfakta'yı sunuyor. İyi yapabiliyor mu?
Tabii ki. Tabii ki iyi yapıyor. Tabii ki beğeniyorum. Fatih Ürek yapıyordu. Şimdi tabii ki onun yerine daha iyi yaptığını düşünüyorum.
Valla ikisi de değil bence. Hani Esra Erol şöyle yaptığı programdan dolayı, Seda Sayan'ı da çok yaşına göre olgun bulmuyorum açıkçası. Hareketli. Ee, ikisine de değil.
Biz gündüz kuşağında olduğu için biri Gelinim Mutfakta da biri de e, Esra Erol'da.
Esra Erol diyeyim.
Esra Erol. Daha sempatik geliyor. Daha e, sıcak geliyor. Daha samimi geliyor.
Programı nasıl?
Ya bu programı güzel ama evlilik programını seyretmiyordum.
Esra Erol. Çok başarılı. Evlilik programları hariç günün günümüzün sorunlarına el atıyor. Yani kadınlara yardım etmesi çok güzel. Ama Seda Sayan için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
O da yemek yaptırıyor.
Yok. Ondan daha başarılı yemek yaptıran e, programlar var.
Heh, aldın lafı. Ya ikisi de güzel aslında ama nedense Esra Erol bir tık daha iyi. Neden dersen son zamanda reytinglerin yine çok güzel. İlk ikiye girdiğini hatırlıyorum totalde. Günlük dizinin arkasından geliyor. dört ile yedi arasındaki program. Bence başarılı. Hak ediyor. İzliyor muyum? Hayır. Eskiden izliyor muydum? Hastasıydım. Şimdi izlemiyorum.
Eskiden evlendiriyor diye izliyordun değil mi?
Aynen. Keyifli oluyordu. Niye? Esprili, komikti. Komedi oluyordu. <laughs> Gırgır insanlar geliyordu. Hoşumuza gidiyordu. Ama şu an ama reytingleri süper. yedi nokta yetmiş beş falan oluyor. Muazzam.